Hello arkadaşlar, merhabalar. Günün kartlarıyla karşınızdayım. Hoş geldiniz. Öncelikle umuyorum ki sağlığınız, keyfiniz, enerjiniz yerindedir diyerek başlıyorum. Hemen günün kartlarını çekelim. Kim hangi gün denk geliyorsa o günden itibaren geçerli olsun arkadaşlar. Bu şekilde niyet ediyoruz. Ee, bu e, günlük e, kartlar kafanızdaki duruma göre arkadaşlar. Yani iş hayatınız için de geçerli olabilir, aşk hayatınız için de geçerli olabilir. E, aynı zamanda videoya basmadan önce, belki de hani beni izlemeye başlamadan önce herhangi bir şeyin bir şeyin cevabını almaya niyet edip öyle dinlemeye başlamış olabilirsiniz ve e, bu niyetlerinize cevap olarak da gelebilir tabii ki. Bakalım kolektif için bugün ne var? Kartlar bugün ne söyleyecek? Kolektifin bilmesi gereken ne var? Duymaları gereken bu vesileyle, bu açılım vesilesiyle duymaları gereken, bilmeleri gereken, farkında olmaları gereken ne var? Ne söylemek istersin bugün kolektife? Hmm. Hmm. Şuraya bir kart daha çekmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Şuraya da bir tane daha alalım. Ve şahane diyorum. Şimdi neden şahane? Şöyle ki, bir konuda ikilemde kalmış olabilirsiniz. Kararsız kalmış olabilirsiniz. Acaba ne yapsam diye düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burada bir ikilik var. Değnek iki aynı zamanda hem bir bekleyişi verir, böyle uzaklara bakıp hem bir bekleyişi hem de bir ikilem arasında kalınabileceğini, kalınmış olabileceğini işaret eder. Aynı zamanda kişideki hırsı da işaret eder arkadaşlar. Ama hani bu hırsla birlikte, yani buradaki Şimdi değnek ikide şunu söyleyelim. E, aynı zamanda tarot dersleri gibi de oluyor birazcık e, gibi geliyor bana bu benim e, açılımlarım. Şimdi değnek ikide arkadaşlar bu e, imparatorun genç halidir. Ve e, bu kişi aslında hani başarılıdır ve e, yani hiçbir şey elde etmemiş değildir. Toy bir enerjisi yoktur. Oldukça planlıdır, stratejik ilerler. E, istediğini alma yolunda e, çok büyük bir potansiyel barındırır ve zaten hani e, almıştır da arkadaşlar. Hani belli bir seviyeye gelmiş birini burada işaret ediyor. Şimdi bu sizi işaret ediyor tabii ki kolektifte. E, ve dediğim gibi hani bir beklemeyle birlikte bir ikilik içerisinde olabilirsiniz. Burada birazcık kadersel etkiler var. E, sanki buradaki bekleyiş veyahut e, yani kimileri için bu bekleyiş olabilir, kimileri için ikilem durumu söz konusu olabilir. Herkes için aynı şey geçerli olmak zorunda değil. E, ve dediğim gibi buradaki hani bekleyişte olma veya kararsız kalma durumu sanki böyle e, çok fazla e, sırtınızda yük olmuş arkadaşlar. Yani bir ağırlık yapmış. Hani artık böyle bir e, bıkkınlık seviyesi. Yeter. Yani artık yeter. Ee, hani yoruldum, dayanamıyorum, taşıyamıyorum, gidemiyorum, yürüyemiyorum e, gibi böyle bir omuzlarda yük. Hatta sadece <laughs> omuzlarda değil, böyle belinizde e, bükmüş, e, size böyle ya da göğsünüze bir fil oturmuş olabilir kimilerinin arkadaşlar. Ama burada ne var? Şimdi gel gelelim. E, hani peki güzellik bunun neresinde? Hani ilk e, bastığımda e, kayda, ilk açılımda böyle söylemiştim. Açılımın başında böyle söylemiştim güzel diye. Şimdi bunun neresinde güzellik? Belimiz bükülüyor. Nerede bu güzellik? Arkadaşlar burada bir kapı aralanıyor. Yani ve e, bakın şimdi buradan e, bu dert ettiğiniz, yük ettiğiniz, sizin belinizi büken konuyla alakalı olarak e, bir haber gelebilir size. Aynı zamanda e, bu konu duygusal bir konu da olabilir tabii ki. E, kolektifte çoğunda böyle çünkü durum arkadaşlar. E, duygusal bir konuyla alakalı ve buradan e, bir haber gelebilir. E, ve e, beklediğiniz kişiden belki de hani duymak istediğiniz şeyler vardır. Burada bunun duyulacağını e, işaret ediyor kartlar. Ve e, yıldız kartı da tabii ki yine şurada gelecek olan hani e, güzel haberle birlikte e, yani yıldız kartı da yine müjdeli habere zaten işaret eder. Bir arınma evresine e, artık girileceğini, hani bir e, sanki şuradaki yüklerden e, şuradaki şuradaki suyu görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bakın, bu kartta böyle bir e, dere gibi şey, bir su su birikinti, dere gibi, göl gibi artık neyse, hani bir su birikintisi var burada ve e, şu sanki e, değnek ondaki yüklerden şuradaki suyun içine giriyorsunuz ve bir güzel temizleniyorsunuz. Oradaki bütün yükleri E, buraya bırakıyorsunuz arkadaşlar ve hani arınmış bir şekilde, temizlenmiş bir şekilde, oradan yüklerden hafiflemiş bir şekilde çıkıyorsunuz. Aynı zamanda da güzel haberlerle buradaki durumun e, taçlanacağını işaret ediyor. Şurada gelen Kupa Prensi ve özellikle de bu majör e, kart, yani büyük arkanadan gelen yıldız kartı. Yani arkadaşlar ferahlama var, tamam mı? E, kendinize bir de burada bir yandan da kadersel etkiler de var. Aynı zamanda sanki bakın iki tane on gelmiş burada. Yani e, on zaten hani dokuz ve on rakamları zaten bir durumun artık sonuna gelinmiş olduğunu, bir durumun kapanmış olduğunu veya kapanmak üzere olduğunu işaret eder. Ve sanki burada bir şeyler daha, nasıl söyleyeyim, şimdi şurada da iki ile birlikte, hani iki rakamıyla birlikte bir şeylere sanki hani giriş yapılmış, tamam, hani bir, nedir? Hani giriş, gelişme, sonuçtur değil mi? Hani bir önce bir mevzu, yani bir giriş olur, gelişmesi olur bunun, sonra sonucu olur normaldeki sıralamaya göre. Ama şimdi buradaki sıralamaya göre yani yaşadıklarınızda sanki giriş olmuş, gelişme yok, direkt sonuca bağlanmış arkadaşlar. Yani burada arada bir e, şey atlanmış, e, yaşanmadan e, sanki direkt böyle atlanmış, e, bir durumun sonuna gelinmiş gibi, aynı zamanda da e, sıkıntıya sebep olmuş, sıkıntı yaratmış arkadaşlar. Ama ben şöyle hepsinin üzerine, şuraya özellikle yıldız kartını üstüne koymak istiyorum. Burada bir arınma var, burada bir ferahlama var ve e, haber bekleyenler için gelecek olan güzel haberler var arkadaşlar. E, yalnız buradaki gelecek olan güzel haberlerin sanki bir tık daha zamanı var. Yani e, bilmiyorum ne zaman denk geleceksiniz, kimler ne zaman denk gelecek bu videoya, ama burada gelecek olan güzel haberler hani böyle bir, birkaç gün içinde değil de sanki e, yani birkaç ayı da bulabilir ama ferahlık var mı? Var. Şifa olsun. Peki enerji kartlarımızdan da çekelim. Birazcık lafı uzattığımın farkındayım bugünkü kartlarda. Kolektife ne söylemek istersin? Kolektife bir mesaj verir misin? Bir tavsiye olsun bu. Kırılganlık uçurumu. Aman aman aman. Yaraların kanar ve duygularını zayıflatır diyor. Bakın burada hala e, şu anda böyle kanayan bir yara olduğunu, e, sanki böyle yeni yeni kabuk tutmak üzere arkadaşlar. Yeni kabuk tutmaya başlamış. Hala böyle e, yarısı, hani bir yarayı düşünün. E, böyle e, ilk e, yara açıldığında ne oluyor? Hani orada bir kırmızı bir görüntü oluyor ve sonra yavaş yavaş kabuk bağlamaya başlıyor. Şu anda böyle sizdeki durum hani e, böyle bir milim Kabuk yukarıdan gelmeye başlamış ama çoğunlukla böyle kırmızı bir görüntü var sanki. Yaraların kanar, duygularını zayıflatır diyor. Sakinleşmek ve dinginlik bulmak için kendine zaman ayırman gerekiyor diyor arkadaşlar burada. Yani birazcık böyle e, içine e, yönelmen, belki biraz böyle kendini dinlemen, huzur bulduğun şeyleri, daha doğrusu kendini dinlemen derken hani şurada belini büken şeyleri e, sürekli kafanda yinelemen anlamında değil. E, sana huzur veren şeyleri düşünerek, e, kendinle daha çok zaman geçirerek ve sevdiğin şeyleri yaparak e, zaman geçirmen kendi hayrına olacaktır şeklinde bir mesaj var burada ve şöyle şunu tekrar şöyle şöyle tekrar göstermek istiyorum. Benden bu kadar arkadaşlar bugünlük. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.